Bediüzzaman Said Nursi, Risale-i Nur, Asâ-yı Mûsâ, Birinci Kısım, Meyve Risalesi, Birincisi. Asâ-yı Mûsâ'dan Birinci Kısım, Denizli Hapsinin Bir Meyvesi. Zındıka ve küfr-ü mutlaka karşı Risale-i Nur'un bir müdafaanamesidir. Ve bu hapsimizde hakiki müdafaanamemiz dahi budur. Çünkü yalnız buna çalışıyoruz. Bu risale, Denizli hapishanesinin bir meyvesi ve bir hatırası ve iki cuma gününün mahsulüdür. Said Nursi. Bismillahirrahmanirrahim.
فَلَبِثَ فِي السِّجْنِ بِضْعَ سِنِينَ.
Yusuf Suresi 42 Ayetinin ihbarı ve sırrıyla Yusuf aleyhisselam mahpusların piridir ve hapishane bir nevi medrese-i Yusufiye olur. Madem Risale-i Nur şakirtleri iki defadır çoklukla bu medreseye giriyorlar, elbette Risale-i Nur'un hapse temas ve ispat ettiği bir kısım meselelerin kısacık hülasalarını bu terbiye için açılan dershanede okumak ve okutmakla tam terbiye almak lazım geliyor. İşte o hülasalardan 5-6 tanesini beyan ediyoruz. Meyve Risalesi birincisi. Dördüncü sözde izahı bulunan her gün 24 saat sermayeyi hayatı Halikimiz bize ihsan ediyor, ta ki iki hayatımıza lazım şeyler ve o sermaye ile alınsın. Biz kısacık hayatı dünyeviyeye 23 saati sarf edip 5 farz namaza kafi gelen bir saati pek çok uzun olan hayat-ı uhreviyemize sarf etmezsek ne kadar hilaf-ı akıl bir hata ve o hatanın cezası olarak hem kalbi hem ruhi sıkıntıları çekmek ve o sıkıntılar yüzünden ahlakını bozmak ve meyusane hayatını geçirmek sebebiyle değil terbiye almak, belki terbiyenin aksine gitmekle ne derece hasaret ederiz kıyas edilsin. Eğer bir saati 5 farz namaza sarf etsek, o halde hapis ve musibet müddetinin her bir saati bazen bir gün ibadet ve fani bir saati baki saatler hükmüne geçebilmesi ve kalbi ve ruhi meyusiyet ve sıkıntıların kısmen zeval bulması ve hapse sebebiyet veren hatalara kefareten affettirmesi ve hapsin hikmeti olan terbiyeyi alması ne derece kârlı bir imtihan, bir ders ve musibet, arkadaşlarıyla tesellidarane bir hoş sohbet olduğu düşünülsün. Dördüncü sözde denildiği gibi 1000 lira ikramiye kazancı için bir adam iştirak etmiş bir piyango kumarına 24 lirasından 5-10 lirayı veren ve 24'ten birini ebedi bir mücevherat hazinesinin biletine vermeyen, halbuki dünyevi piyangoda o 1000 lirayı kazanmak ihtimali 1000'den birdir.
Çünkü 1000 hissedar daha var ve uhrevi mukadderatı beşer piyangosunda hüsnü hatimeye mazhar ehli iman için kazanç ihtimali 1000'den 999 olduğuna 124 bin enbiyanın ona dair ihbarını keşfle tasdik eden evliyadan ve asfiyadan had ve hesaba gelmez sadık muhbirler haber verdikleri halde evvelki piyangoya koşmak, ikincisinden kaçmak ne derece maslahata muhalif düşer, mukayese edilsin. Bu meselede hapishane müdürleri ve sergardiyanları ve belki memleketin idari müdebbirleri ve asayiş muhafızları Risale-i Nur'un bu dersinden memnun olmaları gerektir. Çünkü 1000 mütedeyyin ve cehennem hapsini her vakit tahattur eden adamların idare ve inzibatı, o namazsız ve itikatsız, yalnız dünyevi hapsi düşünen ve haram helal bilmeyen ve kısmen serseriliğe alışan adamlardan daha kolay olduğu çok tecrübelerle görülmüş. Seslendiren Abdullah Can.